Konut bulmak artık sorun olmaktan çıktı değerli seyircilerimiz. Şimdi bir emlak firmasındayız.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Sizlere 81 ilimiz, ilçelerimizde sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz ama neredeyiz? Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan Haliliye'deyiz. Sektörün lider firması Urfa Ev Yapı Emlak Gayrimenkul'den sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın ortakları beyefendi İbrahim Halil Sağır ve beyefendi Osman Baykuş bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Evet, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İzleriz.
Şimdi öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben her ikinize teşekkür ediyorum. Siz şimdi firma ortaklarısınız.
Evet, evet.
Başarılı bir hizmet var. Yıllardır devam ediyor.
Hı hı.
Şöyle çalışmaların genelini konuşacağız ama önce şahıslarınızı bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize. Osman Baykuş kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
1990 doğumluyum. Şanlıurfa merkezden yerliyim.
Evet.
Buranın yerli vatandaşıyım.
Buranın yerli vatandaşısınız. Evet. Ticari bir hayatınız oldu.
Küçüklüğümden belli ticari hayat, ticari işlerle uğraşıyoruz. Otogarda seyahat acentemiz var. Ayrıyeten babamın gıda sektöründe et ve et ürünleriyle ilgili uğraştığı bir fabrikası var. Ben de yaklaşık bir 10 yıldır daha önce bir 12 daire bir projemiz oldu Devteşti Mahallesi'nde.
Bir projeniz var. Evet.
Ondan sonra piyasa şu anda genel itibariyle durgun olduğundan dolayı gayrimenkul danışmanlığına şu anda devam ediyorum.
Peki şimdi inşaatta tabii tecrübe oldu. Orada zaten sektörde bildiğiniz için onun yan kolu olan gayrimenkul emlak danışmanlığına devam ediyorsunuz.
Evet, evet, aynen.
Bir de sizi tanıyalım. İbrahim Halil Sağır kimdir?
Evet.
Sektöre nasıl başladınız?
Ben de 91 doğumluyum.
Evet.
Yani Şanlıurfa'nın ben de yerlisiyim. O şekilde söyleyeyim. Yani sene 2009 yılından itibaren emlak sektöründeyiz. Evet, beraberiz.
Berabersiniz.
Evet, evet.
Ortaklığımız yine devam ediyor.
Gayet güzel. Peki şimdi başarılı bir hizmet var ama şimdi gayrimenkul danışmanlık biraz güvene dayalı da bir iş.
Tabii ki.
Hizmet verirken neye dikkat edersiniz?
Yani bu şekilde söyleyeyim. Bizim için önemli olan müşterinin memnuniyeti, onun talebini öncelikle dinliyoruz.
Müşteri memnuniyeti bir kere önemli. Evet.
Yani müşteri bizden ne istiyor aslında? Şimdi
Yani elinde tabii birikimi var. Bir yatırım mı yapmak istiyor?
tabii ki yatırım yapacak, boşa gitmesini biz de istemiyoruz.
Evet.
Yani bizim amacımız kesinlikle müşteriye yardımcı olmak, talebini karşılamak. Yani daha doğrusu memnun kalması.
Evet. Memnun kalması. Bunlara önem veriyorsunuz.
Aynen öyle, o şekilde. Tabii ki.
Bölgesel olarak hizmetler İbrahim Bey sadece bu Haliliye'de mi? Urfa'nın genelinde mi? Var mı her yerde hizmetlerimiz?
Tabii ki ilçeler de dahil olmak üzere Şanlıurfa merkezin merkez ilçeleri, normal ilçelerimiz olmak üzere tabii ki.
Diğer ilçelerimiz Siverek var, Viranşehir var, Ceylanpınar var, böyle Bozova var.
Tamamıyla evet. Aynen öyle.
Yani ilçelerin değil mi?
Arazi olsun. Evet.
Neler var elinizde, ne değerlendiriyorsunuz?
Yani bu şekilde söyleyeyim. Genel olarak bizimki arazi üzerine kat karşılığı, gayrimenkul, Yani bu şekilde yatırım amaçlı bağ, bahçe olsun.
Hı hı. Evet.
Yani bu şekilde müşterilerimizin aslında bizden talebi neyse tamamını karşılamaya hazırız.
Şöyle sıralayalım aslında.
O şekilde.
Bağ, bahçe dediniz, arsa, daire, dükkan, dubleks, villa.
Evet.
Elinizde bu tarz değerlendirdiğiniz müşterinize sunacağınız bir resim kataloğu, portföyünüz var.
Aynen öyle. Tabii ki.
Bunları anlatıyorsunuz. En iyi şekilde onlara yardımcı olmak için.
Aynen öyle.
Çünkü işiniz dediğimiz gibi parantez açıyoruz. Şöyle güvene dayalı bir iş. Siz de yıllardır sektördesiniz. Size güveniyor insanlar.
Aynen öyle.
Peki Osman Bey, şimdi ben bir konuk olarak size geldim.
Evet, evet abi.
Elimde bir birikimim var ama yatırım yapacağım işte. Nasıl bir yolu izliyorsunuz beraber?
Evet.
Önce tabii burada bir ağırlama var.
Evet. İlk önce müşterimizi ağırlıyoruz. Beraber bir çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Müşterimizin ilk önce amacını öğreniyoruz.
Evet.
Bazı müşterilerimiz kafa dinlemek için yer geziyor. Diyor ki benim diyor haftada bir çoluk çocuğumu alıp gidebileceğim bir yer olsun.
Evet.
Fiyatı önemli değil. Biz de kendisine ona göre kafasını dinleyebileceği, ailesiyle gidip hafta sonu rahat geçirebileceği bir yeri seçenekleri sunuyoruz. Burada bilgisayarımızla, büyük HD televizyonumuzla beraber bakıyoruz.
Hı hı.
Kafasına yattıktan sonra aracımıza bindiriyoruz. Gidip canlı bakıyoruz.
Evet, yerinde bir görüyor.
Evet,
O şey zaten ortaya çıkıyor düşünceleri.
evet,
Ondan sonra artık yavaş yavaş bir pazarlık yapıyorsunuz.
evet.
Anlaşmalar. Peki bu evrak işlemleri hep size mi ait? Siz mi koşturuyorsunuz?
Evrak işlemleri şimdi Tapu Müdürlüğü'nde satıcının kendisinin başvuru yapması lazım.
Evet.
Yani şu anda gayrimenkul danışmanlığı hiçbiri kendisi tapu sizin olduğu zaman ben gidip sizin adınıza başvuru yapamam.
Evet ama siz yanında ona yardımcı oluyorsunuz.
Biz yanında atıyorum belediye gidiyoruz.
Resmi yerlerde değil mi?
Belediyeden evet resmi yerlerden gerekli evrakları diyoruz ki kardeşim bak belediyeye gideceksin. Bunu alacaksın. Temiz kağıdını alacaksın. İki tane resim, fotoğraf, fotokopi, kimlik fotokopini getireceksin. Ondan sonra gidip başvurunu yapacaksın. Alıcının da kimlik fotokopisinin altına numarasını yazıyoruz. Tapuya başvuru yaptıktan sonra zaten tapu müdürlüğünden direkt mesaj geliyor. İşleme başlatılmıştır diye.
Bir gün sonra.
Evet.
Ondan sonra bir gün veya iki gün sonra mesaj geliyor bize. Diyor ki tapu harcınız bu kadar. Müşteriyi arıyoruz ki diyoruz ki bak mesaj geldi. Tapu harcın bu kadar. Getir. Sen yatıramayacaksa getir biz yardımcı olalım. Götürüp Ziraat Bankası'ndan yatırdıktan sonra alıcıyla satıcıyı aynı
Bir araya getiriyorsunuz.
Aynen öyle.
saatte tapu müdürlüğünde bir araya getiriyoruz.
Parasını veriyoruz, tapusunu alıyoruz.
Bu da önemli bir şey.
Evet.
Şimdi İbrahim Bey, beyefendi söyledi zaten, alıcıyla satıcıyı bir araya getiririz dedi.
Evet. Aynen öyle.
Bunlara önem veriyorsunuz ama oldu ya müşterilerin hani ekonomik olarak da destek gerekiyor. Banka kredileri, çalışmaları.
Tabii.
Var mı böyle destek hizmetleriniz kendilerine?
Tabii ki.
Yönlendirdiğiniz yerler mi var?
Yani o şekilde çalıştığımız bizim de bankalarımız var çalıştığımız.
Evet.
O şekil olduğu zaman yani müşteriye yardımcı olmak adına, aynen hızlandırmak adına yönlendiriyoruz, arıyoruz.
Yani biraz işi hızlandırmak adına. Evet.
Bizzat bazen kendimiz gidiyoruz.
Ya bu bizim konuğumuz. Geldiği zaman bir zahmet ilgilenin gibi.
Aynen. Müşterimizdir, yardımcı olmaları adına. Onlar da sağ olsun bizi kırmıyorlar.
Evet.
Gereken ilgi yardımı da bulunuyorlar.
Peki.
O şekilde.
Şimdi Osman Bey, sektörle ilgili şimdi tabii o inşaatta biraz bulundunuz, sonra piyasadaki biraz durgunluktan dolayı biraz siz de geri çekildiniz ama bir hedef var değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Neyi planlıyorsunuz?
İnşallah eğer ki hedef diyor ya 2023'e <laughs> inşallah o zamana kadar geldiğimiz zaman piyasayı çok iyi gördüğümüz zaman var arsalarımız çok bir yerde biz de yatırım amaçlı aldığımız kendimizin şirketimizin aldığı yerler var.
Hı hı.
Oraları site olarak büyük yerler kurmayı hedefliyoruz yani.
İnşallah ilerleyen zamanda insanlara böyle güzel bir yaşam alanları
İnşallah.
Hayırlısıyla evet.
yapacaksınız anladığım kadarıyla.
İnşallah. Aynen öyle.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun.
Peki İbrahim Bey, burası kaç metrekare bir iş yeri, kaç uzman kadroyla çalışıyorsunuz,
Cümlemiz inşallah.
Yani ortalama olarak burası yine 140 metrekare.
kaç aracımız var?
Normalde ofis tarzında, genel ofistir.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde 5 tane normalde çalışanımız var. Bizimle birlikte 7 kişiyiz.
Evet, sizinle birlikte 7 kişisiniz.
Evet.
Araçlarınız var.
Evet, 2 tane aracımız var.
Evet.
Karaköprü olsun, diğer ilçelerimiz olsun sürekli normalde geziyoruz o şekilde.
Peki yatırım amaçlı ağırlıkta Şanlıurfa'da şu anda en çok gelişen, talep gören bölgeler neresi?
Yani normalde birinci sıra olarak şu an gelişmekte olarak daha doğrusu diyebileceğimiz Maşuk, Karaköprü, ondan sonra Sırrın Karşıyaka bu
Maşallah.
Evet.
bölgeler. Yani merkez şu an aynen daha doğrusu yarıştığı diyebiliriz.
Biraz daha müteahhitlerin yoğun çalıştığı bölgeler anladım. <laughs> Yarıştı diyebiliriz.
O şekilde evet.
Tabii siz de sonuçta o bölgelerde de müşterilerinize göstereceğiniz bölgelerde yerler var anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Aynen öyle.
Bunları da kendilerine izah ediyorsunuz.
Aynen öyle doğrudur.
Peki başarılarınız daim olsun. Keyifli bir sohbetti.
Sağ olun.
Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden bölge halkına, en son tabii yanınızda olan herkese şöyle bir teşekkür son sözlerinizi önce sizden alalım Osman Bey.
Evet. Bizi seçen veya seçmeyen bütün müşterilerimize, dostlarımıza sadece ticari amaçlı değil, buraya gelip bir emlak konusunda herhangi bir bilgi amaçlı gelecek müşterilerimize, dostlarımıza
Herkese bir teşekkür.
Herkese teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bir de sizden alalım teşekkür.
Aynen öyle. Yani bizimki sadece burası emlak sektörü olarak değil, yani bir dostluk, muhabbet, güven. Yani amacımız o aslında.
Evet.
Yani bizi seçen seçmeyen fark etmiyor. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorsunuz.
Evet.
Peki. Ben tabii sizinle tanışmamış kişileri de buradaki ofisimize davet edelim. Haliliye'deki yerimize. Neredeyiz biz şu anda cadde olarak?
Şu an Haliliye Atatürk Mahallesi, Şehit
Evet.
Şey Caddesi.
Nusret Caddesi, Hatice Küpre Apartmanı.
Evet, hemen buraya gelsinler. Sizinle tanışıp şöyle hizmetlerinizi yakından incelesinler.
Evet.
Çayınızı kahvenizi içsinler.
En azından bir çayımızı içsinler.
Aynen öyle.
Evet.
Sizinle bir tanışsınlar diyelim. Güvenin adresi olan bu noktaya da herkesi davet edelim. Peki, başarılarınız daim olsun.
Evet.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Evet.
İnşallah o hedeflerinize de ulaşırsınız. İnşaat sektöründe de iyi bir noktaya gelirsiniz.
İnşallah. İnşallah abi.
Sizin de şöyle büyüme yolundaki hedeflerinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Peygamberler Şehri Şanlıurfa Haliliye'den sektörün en iyisi güvenin adresi diyelim. Urfa Ev Yapı Emlak Gayrimenkul'den aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.